Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve medet ya Resul, medet ya Sadat Ashab-ı Resul, medet ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Medet. Tarikatuna suhba ve hayru fil cemiyye. Evliyalar ziyaret etmek, mübareklerin himmetleri hazır olur. Onlara ziyaret etmek için Allah'a şükür. İşte bir üç dört gün İstanbul dışında hem evliyaları, mübarekleri ziyaret ettik. Hem biraz halvet gibi oldu hani ihvanlardan uzak ama lazım oluyor bazen insan için, tefekkür için. Dağlar, Allah Azze ve Celle evliyaları dağların tepelerine, çoğu evliya ile bakarsın, mezarları, kabristanları, dağlarda da, dağların da hikmetleri var. Dağlar mühimdir. Hem dünya için hem iman için. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Risalet gelmeden önce, daha vahiy gelmeden önce Gâr-ı Hira Mekke'ye bakan dağların, Nur dağların içinde mağarada ibadet ederdi. Günlerce, bazen ay bile kalırdı. O dağın, dağların başında. Yani o dağların bir sırrı, hikmeti var. Orada tecelli, füyüzat gelir. Onun için inşallah bizim de, de onlara teşebbüh ederek ziyaretimiz oldu. Allah kabul etsin. Hayırlara vesile etsin inşallah. Duaların kabulü için inşallah olsun. Allah imanımıza kuvvet versin. Her türlü İmanı kuvvetlendirecek şeyleri bize nasip etsin inşallah. Çünkü daim şükürle, duayla e, hayır çoğalır, bereket çoğalır, iman çoğalır. Allah'a şükür etsin. Selametle gidip geldik. Allah'a şükürler olsun. İnşallah bize de ihvanlarımızda da bereket, selamet, şifa olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.